Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fındıklı kurabiye yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Bir paket margarinimi oda sıcaklığında beklettim 2 saat kadar. Kabıma aldım. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. 2 yumurtamız, yumurtanın birinin akını ayırdık kenara. Üstü için kullanacağız. Bir tane de kabartma tozumuz var. 3 bardak da un ilave edeceğim ama unun markasına göre değişebiliyor. Ondan dolayı kontrollü ekleyelim. Şimdi 3 bardak yeterli. Şimdi elimle güzelce karıştırıyorum. Unum az gelirse ekleyeceğim. Hamurumuzun kıvamı tamam. Şimdi yuvarlamaya başlayalım. Un eklemedim arkadaşlar. 3 bardak yeterli geldi. Şöyle bir ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Elimizde yuvarlıyoruz. Önce yumurta akına, sonra da fındık parçacıklarını batırıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Tepsimize dizdik hepsini. Şimdi 180 derece önceden ısıttığımız fırınımıza veriyoruz. Kurabiyelerimizi fırından çıkardık. 15 dakika tuttum fırında. Hafif yüzleri pembeleşince yeterli zaten. Altları da çok güzel pişti. Çatlayana kadar çatladılar. Yüzleri çok da güzel oldu. Hemen servis tabağımıza alalım. Umarım sizler de yapıp beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun şimdiden.